B K M Eğitim Kurumları BUGES Bilgi Yarışması'nı sunar.
Herkese merhabalar. BUGES Bilgi Yarışması'nda yine sizlerle birlikteyiz. Bugünkü yarışmacılarımız Yaren Berivan, Murat Emin rakip olacaklar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk Ali abi.
Hoş bulduk abi.
Amca yeğen yarışıyor. Sporcumuz Murat Gürbüz ve Emin Gürbüz de Yaren Dereli ile Berivan Girgin rakip oldular. Soracağınız sorular var mıdır?
Hayır.
Yok.
Peki, başarılar diliyorum.
Yok.
Ee, soruyu sorduktan sonra on beş saniyelik süreniz başlayacak. O süre bitiminde cevapları alacağım grup sözcülerinden. Murat ve Yaren grup sözcüleri. Herkese başarılar diliyorum ve ilk sorumuzda başlıyorum. Dinamiti icat eden ve her yıl adına çeşitli dallarda ödüller verilen ünlü bilim adamı kimdir? A. Albert Einstein, B. Alfred Nobel, C. Isaac Newton ve süremiz başladı.
Yaren.
Bence Nobel. Nobel ödülleri diye duydum ama bilmiyorum yani Nobel diyelim
Emin bir fikrin var mı?
Amca sanki e, C
bence.
Tamam.
Senin fikrin var mı?
şıkkındaki şey Albert
Benim fikrim yok.
Ben Nobel derim yani yanlışsa artık yapacak bir şey yok.
Nobel olabilir.
Aynen. Ben üçüncü seçeneğin olduğunu düşünmüyorum zaten.
Yok. Yok. Değil.
Buna
Süre
O değil mi?
katılıyorum.
bitti arkadaşlar.
Değil.
Şimdi doğru cevapları ya da yanlış cevapları alıp en sonunda doğru cevabı öğreneceğiz. Önce Yaren'in cevabını alayım.
Ee, B Nobel.
Evet, Murat Gürbüz.
Bursa.
İki takım da B şıkkını dedi. Doğru cevaba bakıyoruz. Doğru cevap B şıkkı. İki takımı da tebrik ediyoruz. İzleyicilere bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu durumda anında verilen cevap şıklarıyla birlikte ekranın üst kısmında yer alıyor. Doğru olunca yeşil, yanlış olunca da kırmızı yanıyor. Hemen hızlıca ikinci soruya geçiyorum arkadaşlar. Hazırız. İlk Türkçe sözlük hangisidir? A şıkkı Divan-ı Lügat-ı Türk, B Müntebahat-ı Türkiye, C Kamusi Türkiye. Süreniz başladı.
Ben,
A olduğunu hatırlıyorum.
Bir fikrin var mı Emin?
ben de A düşünüyorum.
Divanı, divan amca, div, A şıkkı.
Tamam.
Süremiz bitmek üzere ve süre bitti. Arkadaşlar cevapları alacağım. Öncelikle Yaren'den alıyorum.
A. Divan-ı Lügati Türk.
Şimdi Murat Gürbüz cevabı alalım sizden.
Divan-ı Lügat-ı Türk. A şıkkı. A şıkkı.
Doğru cevap iki grupta A şıkkı diyerek verdi. Gayet iyi gidiyorsunuz arkadaşlar. Bu arada herhangi bir heyecan var mıdır? Arada soru da sorayım.
Var mı?
Belki heyecanınız varsa
Biraz var.
Var abi var.
Biraz var evet.
yatıştırırız. Evet. Sıra üçüncü soruda bu soruyla birlikte iyice rahatlayacaksınız umarım. Hazırız. Arnavutluğun başkenti neresidir? A. Tiran, B. Bakü, C. Helsinki ve süremiz başladı.
A bence. Diğerleri başka ülkelerin başkenti çünkü.
Biliyor musun onu?
Aynen ya, B'yi biliyorum da A'yı bilmiyorum.
Amca B, B şıkkı veya C şıkkı arasında kaldım.
Ama sana katılıyorum.
B veya C arasında kaldım.
Aynen, daha diyemiyorum sana.
C şıkkı değil.
Süremiz bitti.
O zaman B.
Doğru cevapları ya da yanlış veren cevapları öğreneceğiz.
Dur.
Sonra doğru cevaba bakacağız. Önce Yaren Dereli'den alıyorum.
A. Tiran.
Murat Gürbüz.
A. Tiran.
A. Tiran cevapları geldi. Doğru cevaba bakıyoruz. A. Tiran doğru cevap. İki grupta kayıpsız gidiyor gördüğüm kadarıyla. Hemen hızlıca diğer sorumuza geçiyorum arkadaşlar. Her yarışmada kulübümüzle ilgili bir soru soruyoruz. Şimdi kulübümüzde olan soruyu soruyorum. Dördüncü soru. Nilüfer Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü'nü babamız lakaplı onursal başkanı kimdir? A. Kırşehirli Hasan Duman, B.
Hasan abi.
Faruk Elibol, C. Ali Genç. Süre başladı.
Hasan Duman.
Aynen.
Tamam Emin.
O zaten.
Hasan abi.
Hasan Duman.
Hasan abi. Hasan abi.
Tamam.
Bu soruyu kaçıracağınızı zaten düşünmüyordum.
Tamam. Sakin.
Sürenin bitmesini bekliyorum.
İyi de
Süremiz bitti. Cevapları alacağım arkadaşlar. Önce Yaren Dereli,
A. Hasan Duman.
A. Hasan Duman Murat Gürbüz,
A. Hasan Duman.
Hasan Duman. Doğru cevap iki grupta doğru cevap verdi. Doğru cevabı görüyoruz. Doğru cevap Hasan Duman. Tabii ki bu soruyu Hasan Duman'ın çocukları kaçırmayacaktı. Tebrik ediyorum arkadaşlar. Şimdi bir diğer soruya geçiyoruz. Soru beş. Müzik ezgileri yazılırken sesleri gösteren işaretlere ne ad verilir? A. Es, B. Si bemol majör, C. Nota. Süreniz başladı.
Nota.
Amca e, nota mı yoksa
Evet.
Nota nota.
Ben e,
nota nota değil mi?
Hı hı.
derdim ama nota bilmiyorum. Nota diyelim.
Nota diyelim. Bence ben nota diye biliyorum çünkü.
Tamam.
Süremiz bitmek üzere ve süre sona erdi. Evet arkadaşlar, şimdi cevaplarınızı alacağım. Önce Yaren Dereli,
C nota.
C nota, Murat Gürbüz,
C nota.
C nota. Hemen ekrana da getirdik. Doğru cevap C nota olacaktı. Hızlıca altıncı soruya geçiyoruz arkadaşlar. Kayıpsız devam ediyor iki takımda. Hangi takımın forma renkleri kırmızı siyah değildir? A. Gençler Birliği, B. Eskişehir, C. Altay. Süremiz başladı.
Yok.
Ben bilmiyorum ama Altay mı desek?
Amca Gençler Birliği'nin değil değil mi?
Gençler Birliği, Eskişehir, Altay.
Hayır, Gençler Birliği'nin kırmızı siyahtır.
Bilmem.
Ne diyelim?
Ha.
Eskişehir de diyebiliriz.
Eskişehir'in de kırmızı siyah.
Siyah kırmızı değil.
Altay'ın kırmızı siyah değil.
Hiç bilmiyorum ben. Altay diyelim ben ama bilmiyorum.
Süremiz
Ben de bilmiyorum. Altay diyelim.
sona erdi arkadaşlar. Hızlıca şimdi cevapları alacağım. Yaren Dereli, ilk önce senden alıyorum.
C Altay.
Murat Gürbüz.
Ceyhan.
İki ekip de şimdi ekrana getirdiğimiz doğru cevabı verdi. C. Altay doğru cevabıyla birlikte kayıpsız devam ediyor. İki ekip de. Hemen diğer soruya geçiyorum. Hızlıca yedinci soru. Bursa'nın fethi hangi tarihte olmuştur? A. bin üç yüz kırk iki, B. bin üç yüz yirmi altı, C. bin üç yüz on altı. Süremiz başladı.
bin üç yüz kırk iki değil mi amca?
Yaren bir fikrin var mı?
bin üç yüz on altı olabilir mi ki ya?
yirmi altı olması lazım.
Bilmiyorum ama.
on altı
Sadece mantık olarak ben cevabı veririm.
Kan olmadan hatırlıyorum.
diyelim.
Süremiz bitmek üzere ve süre sonuçlanıyor. Şimdi cevapları alacağım arkadaşlar. Önce Yaren Dereli,
bin üç yüz on altı.
yani C şıkkı dedin. Murat Gürbüz.
bin üç yüz yirmi altı C şıkkı.
Şıkları istersen tekrarlayayım. bin üç yüz kırk iki A şıkkı, bin üç yüz yirmi altı B şıkkı, bin üç yüz on altı C şıkkı.
bin üç yüz yirmi altı Bursa.
B şıkkı diyor Murat Gürbüz. Doğru cevabı ekranda görüyoruz ve doğru cevap bin üç yüz yirmi altı B şıkkı oluyor. Bu soruda Berivan'la Yaren yanlış yapmış oldu. Hızlıca sekizinci soruya geçiyorum arkadaşlar. sekizinci Cumhurbaşkanımız kimdir? A. Ahmet Necdet Sezer, B. Turgut Özal, C. Süleyman Demirel. Süremiz başladı.
Fikrim var mı?
Biliyor musun Emin? Amca valla bir fikrim yok siyasetle ilgili.
Fikrim yok. Bilmiyorum. Alakalı.
Tamam, Turgut Özal.
Ben de bilmiyorum.
Bunu da öğren.
Ne bileceğiz?
Bir dakika. <laughs> B diyelim.
B mi?
Yok. Var mı?
Süremiz doldu arkadaşlar.
Olur.
Şimdi cevapları alacağım. Önce Yaren,
Bursa. Şık olarak.
Murat Gürbüz, sizin sorunun cevabını alayım.
Turgut Özal. Bursa.
İki ekip de B şıkkını dedi. Şimdi ekranlara getirdik. B şıkkı doğru cevap. Tebrik ediyorum. Hızlıca dokuzuncu soruya geçiyoruz arkadaşlar. Türk sinemasında Sultan lakabıyla anılan aktris kimdir? A. Türkan Şoray, B. Fatma Girik, C. Hülya Koçyiğit. Süremiz başladı.
Hmm, fikrim var mı?
Bilgin var mı Emin?
Yani
Türkan Şoray diye biliyorum ama.
Ee, Ç amca C şık.
değil mi? Ben de
Evet, Türkan Şoray.
Yok değil ama tamam. Biliyorum galiba.
Süremiz bitmek üzere ve süre sonuçlandı. Cevapları alacağım. Önce Yaren Dereli,
Türkan Şoray. A.
Murat Gürbüz.
A şıkkı.
İki takım da A şıkkı diyor.
Galiba.
Hemen doğru cevaba bakıyoruz. Ekranda doğru cevap A şıkkı. Tebrik ediyorum arkadaşlar. dokuzuncu soru sonunda Murat'la Emin'in dokuz doğru cevabı var. Ve buna keza Yaren'le Berivan'ın sekiz doğru cevabı var. Eğer son soruyu Murat'la Emin bilirse bir üst tura çıkan grup oluyor. Bilemeyip Yaren'le Berivan bilirse bu sefer beraberlik söz konusu olacak. Hızlıca onuncu soruyu soruyorum. Basalla ekşili köfte hangi ile ait bir yemeğimizdir?
Ha.
Basalla eşkili, ekşili köfte hangi ilimize ait bir yemeğimizdir? A. Mardin, B. Adıyaman, C. Adana şıkları. Süremiz başladı arkadaşlar.
Biliyor musun?
Ee,
Mardin'in değil amca. Mardin'in öyle bir yemeği yok.
hayır. Ya A ya B diyelim.
Ee,
Ben de onu diyeceğim de hangisini diyeceğiz?
Adana'da da zaten Adana'da da öyle bir şey yok.
A diyelim.
Bir
Adıyaman diyelim bence.
B şıkkı.
şeyim yok.
Tamam.
Bir bilgim yok Emin.
Süremiz
Adana
B şıkkı, B şıkkı.
sona erdi arkadaşlar. Cevapları alacağım şimdi.
söyleyeyim.
Önce Yaren Dereli. Evet, seni dinliyorum.
Adıyaman.
Murat Gürbüz.
Ee, Adıyaman.
Evet. Doğru cevabı görüyoruz. İki grupta B şıkkı dedi. Yani Adıyaman. Doğru cevabı verdiler. Şimdi kazanan takım netleşti. ona dokuz müsabakada on sorunun dokuzunu bilen Berivan ve Yaren elenirken on sorunun onuna net cevap verip, doğru cevap verip rakibini yenen Murat ve Emin amca yeğen bir üst tura çıkan takım oldu. Söyleyeceğiniz sözler var mıdır arkadaşlar?
Arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim abi. Çok farklı bir durum oldu benim.
Gençleri tebrik ediyorum. Ee, bayağı çekişmeliydi. Tabii bir galibin gelmesi gerekiyor.
Ben de teşekkür ederim.
Bütün arkadaşlara da başarılar
Evet.
Galip geldiğimiz için mutluyuz.
dilerim.
Evet.
Diğer takımı da tebrik ederim.
İki, iki takım da birbirini tebrik ediyor.
Evet.
Siz birbirinizin sesini duymadığınız için ben sizlere yardımcı olayım. E, takım da birbirini tebrik ediyor. Gerçekten e, güzel bir mücadele oldu. E, Yanlış, bir tane yanlış çıktı. yirmi cevaptan bir yanlış. E, oldukça yüksek oranlı bir yarışma oldu. E, ben iki takımı da tebrik ediyorum. Murat ve Emin, e, amca ve yeğen, size bir üst turda başarılar diliyorum. Yaren ve Berivan, sizinle de farklı
Teşekkürler abi.
Teşekkürler abi.
yarışmalarda tekrar birlikte olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ederiz.
Teşekkürler abi. İyi akşamlar.
B K M Eğitim Kurumları BUGES Bilgi Yarışması'nı sundu.